Kırılır bir gün bütün dişler döner şanlı şanlı çarkımız bizim Gökten bir el yaşlı gözlerisine şenlenir evimiz farkımız bizim yokuşlar kaybolur çıkarız düzem. Kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında bize. Başka alemlerle halkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök Su vermem dediği zaman her tarlayı sular arkamız bizim. Gideriz, nur yolu yüzde gideriz. Taş bağırda sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur. Biz de gideriz kalır dudaklarda şarkımız bizim